Ya takın beni, bir çiviymiş gibi duvara çakın beni. Şiirim geldi, şi şiirim geldi, bırakın beni. Şiirim geldi, bırakın beni. Bir kibrit farz edin ve yakın beni. Bir ceketmiş gibi askıya takın beni. Bir çiviymiş gibi duvara çakın beni. Şiirim geldi, şi şiirim geldi, bırakın beni.
Böyle zamanlar tehlikelidir Şemsettin. Ya gel cebime saklan ya da ya da bırak şapkana saklanayım. Kim vurduya gider insan? Fırsat yok ki kendimi savunup aklanayım. Fırsat yok ki. Hem bir ara sen de biliyorum kedilerden korkuyordun. Çünkü kendini işkembe zannediyorsun. Öyle bir şey ben de atlattım. İskemle sandım kendimi bir süre. İnsanlar, insanlar üzerime oturacaklar diye korkulardaydım. Ama, ama sonra yırttım Şemsettin, yırttım. Kendime telkinler yaptım. Sen iskemle değilsin. Sen iskemle değilsin. Sen iskemle değilsin. Diye diye inandırdım kendimi. Ama sana da hak vermiyorum değil mi Şemsettin? Zaman kötü. Zaman çok kötü. Aslında ne sen ne de ben deli falan değiliz. Herkes oynatmış. Herkes oynatmış. Sadece sen ve ben. İkimiz normaliz. Aman Şemsettin. Hem laf aramızda, laf aramızda, laf aramızda Şemsettin, laf aramızda kaldı. Çıkamıyor. Kendini ifade edemiyor bir türlü. Şşş. Çok dikkatli olalım. Zaman kötü. Zaman çok kötü. En iyisi biz işi deliliğe vuralım. Sen kedilerden kork, işkembesin diye. Bense, bense insanlardan korkayım. İskemleyim diye. Sonra iskemle üzerinde işkembe, çarşamba, perşembe. Gün say Şemsettin, gün say. Çünkü nasıl olsa bir gün gelip bizi alacaklar.
Bu işten yırtmak için saat numarası yapalım. Sen yeldoğan ol, ben yengeç. Sonra, sonra onlara tek cevap verelim. Vakit çok geç. Vakit çok geç Şemsettin. Şemsettin vakit çok geç. Geldiler. Geldiler Şemsettin. Vakit çok geç.